Murat Yetkin'in yazısını ele alarak dikkat çeken bir analizde bulunan Ayşenur Arslan, AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın aklındaki planı açıkladı. Ayşenur Arslan'ın Halk T V'de yazdığı, Erdoğan'ın masasında hangi U dönüşü var, başlıklı yazısı şöyle: Murat Yetkin, Erdoğan'ın üst üste gelen aksilikleri aşmak için U dönüşü yapabileceğini, hatta şimdiden buna hazırlandığını yazdı. Döner mi? Daha önceki kıvrak manevralarına bakınca, neden olmasın? Milli Görüş gömleğini giydi, çıkardı, yeniden giydi. Hikmetyar'la, Fethullah Gülen'le, Papa ile, Trump'la, şimdi Biden'la, Beşar Esad'la, sonra El Nusra ile, bir ara Kandil'le, şimdilerde Bahçeli ile. Hepsiyle ve ayrı ayrı her biriyle dost oldu, düşman oldu. Aslında Murat Yetkin'in yazısındaki U dönüşü bir siyasi ittifakı ya da buluşmayı işaret etmiyor. Daha ziyade göç politikasından ve söylem revizyonundan söz ediyor. Ancak siyaset kulisleri bambaşka senaryolarla bambaşka dönüşlerden dem vuruyor. Örneğin belki de kasıtlı olarak yayılan söylentilere bakılırsa iktidarın yeniden H D P'ye yönelmesi şaşırtıcı olmayacak. Bir başka ihtimal de Sedat Peker'in gündeme getirdiği gibi, FETÖ ile yeniden müzakere masasına oturulması. İkisine de şaşırmam. Her iki manevranın yol haritasının da A B D'de çizildiğini söyleyen olursa hiç şaşırmam. Erdoğan'ı tanıyorsak, koltuğunu, saraylarını kaybetmemek için her şeyi yapacağını tahmin edebiliriz. Ancak, hem de ne ancak. Ankara'nın siyasi kulislerine hakim ve bir hayli deneyimli bir isim, ancak dedi. Millet İttifakı dışında olduğu için AK Parti dahil pek çok kesimle ilişkili olduğunu biliyorum. O yüzden anlattıkları, akla uzak gelse de, katiyen olmaz, diyemiyorum. O isim bir başka seçeneğini daha masada olduğunu iddia ediyor. Erdoğan daha şimdiden, onurlu ve güvenli bir çıkış için nabız yokluyor. Devri sabık yaratılmayacağından. Tıpkı Trump gibi yarın gidip öbür gün, nerede kalmıştık diye mücadeleye dönebileceğinden emin olursa, ilk seçimde gider, ardında bıraktığı krizleri yerine geleceklerin sırtına yükler ve son yirmi yılda Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emniyete, akademiden, yargıya oluşturduğu kadroları daha güçlü bir geri dönüş için seferber eder. Bu seçenek şimdilik, yangında basılacak düğme gibi. Peki sahiden gün gelir de devreye sokulur mu? İktidar, devreye sokulması için ikna edilir ya da sıkıştırılır mı? Diyelim ki oldu, sonrasında evdeki hesaplar çarşıya uyar mı? Kim bilir? Ama şu bir gerçek, Erdoğan siyasi hayatının en sıkışık döneminde. Üstelik sonrasının daha iyi olacağına da yandaş medyadaki üç beş ismin ve Erdoğan'a körü körüne bağlı seçmenlerin dışında inanan çıkmaz. Sarayın arka bahçesindeki endoktrinasyon uzmanlarının yazılarını boş verin. Patronlarının dahi okumadığı o yazılar gerçeği örtme çabasının zavallı ürünleri. Esas raporları başka. Masaya verileri koyuyorlar. AK Parti'nin nasıl oy ve kan kaybettiğine dair araştırmaları yorumluyorlar. Sonra, sonra ne olabilir ki? Kimileri FETÖ'yü hatırlatıyor. Kimileri yeniden açılım diyor.
Her ikisinin de Washington'un ve Pentagon'un onaylayacağı, hatta belki şimdiden onayladığı dönüşler olduğunu söylemek yanlış olmaz herhalde. Nitekim, Ankara'daki kaynayan kazanı anlatan o isim, malum adresleri hatırlatıp şöyle diyor, Erdoğan'ın kendi tabanına bile ters düşen Taliban mesajlarında asıl muhatap Amerika. Biden'a, ben Afganistan'da senin askerlerinin ve dostlarının güvenli tahliyesini sağlayayım, sonrasında vekaleten devrede olayım, sen de benim yanımda ol. Destekten kasıt, saraydan güvenli tahliye olabilir mi? Başta ekonomi, içeride ve dışarıda hiçbir kritik veri Erdoğan lehine değil. Haftada bir, şahlanıyoruz, demesine bakmayın. Çok ama çok sıkışık durumda. Düşünün, Sedat Peker çıkıp hem de Erdoğan'ın kara kutusu denilen Mücahit Aslan'ın adını yekten vererek, AK Parti ile FETÖ mahrem görüşmeler yapıyor, diyecek. Saraydan veya yandaş medyadan kimse feryat figan yalanlamayacak, küfür kıyamet saldırmayacak. O kadar da değil, yirmi sekiz Şubat davasındaki generaller cezaevine gönderilerek FETÖ'ye çiçek gönderilecek. Son günlerde H D P dikkat çekici biçimde hakaret sağanağı dışında tutulacak. Günlük saldırılacaklar listesi neredeyse C H P ve Genel Başkanı ile sınırlandırılacak ve ayrıca, Erdoğan'ın, oyu yüzde altı ila yedilere inmiş Bahçeli'nin elini bırakmayacağına inanmamız beklenecek. Nereye, ne zaman, nasıl döner bilmiyorum ama yakında sahiden bir U dönüşüne, dahası güvenli çıkış mesajlarına tanık olursak şaşırmayalım. Ya muhatapları, diyeceksiniz. Evet, onlardan söz etmedim. Zira biliyorum ki her iki cephede de Erdoğan elini açmadan renk vermeyecekler, vermezler. Onlar da bizler gibi dikkat kesilmiş Erdoğan'ı izliyor, ifadelerini kullandı.